Var burada. Hoş bulduk. Selamlar. Çocuklar nasılsınız? İyi misiniz? Ay ay canlarım benim. Aman hanım kızlarımıza bak böyle. Herkes. Buradaki buradaki en büyük ablamız kimdir? Sen misin?
Hayır.
Sonra Yağmur.
Hayır, ben on yaşındayım.
Bir dakika duralım. Ee, sen kaç yaşındasın? Sen? Peki hangi tarihte doğdun? Sen? Şimdi on beş dedi ve bu kazandı. Çünkü söylediği için kazandı. Sen boy olarak biraz daha uzun gözüküyorsun belki ama bu kendisi tarihi hatırladığı için söylediği için o kazandı. Kızlar, size bir hediye versem kabul eder misiniz?
Evet.
Mesela ne olabilir?
Barbie.
Barbie. Artık öğrenmişler de maşallahları var.
Aa, işte orada.
Ne hediye olduğunu da biliyorlar. Hadi Barbie'leri getirin bakayım böyle, tamam. Şimdi kızlara Barbie şöyle. Kızlara bebek. Tamam, böyle böyle kızlara bebek. Kızlar bebekleri alıyor. Sen de al. Ha? Haydi al bakayım. Tamam. Kızlarımıza bebek. Tamam, sen de al. Şimdi erkeklere bebek olmaz. Erkeklere de. Ha, bir kızımız da burada var. Pardon. Kızımız burada var. Tamam, sana da verelim. Şimdi erkeklere de futbol topu. O düşündü bir, bir dakika dur. Hadi kızlar bir hatıra fotoğraf alalım mı beraber böyle? Arkadan ablalar da geliyor ama onlar büyümüşler. Onlar olmaz. Hadi kızlar. Hoşça kalın.